Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte benim de çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi olan yoğurtlu Brüksel lahanası hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Lahanalarımızı haşlamak için öncelikle uygun bir tencereye 1 litre su alarak orta ateşte kaynamaya bırakmıştım. Kaynamaya başlayınca 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. 500 gram sevimli minik lahanalarım var. Lahanaların kök kısımlarını bir bıçak yardımıyla kestikten sonra sert olan dış yapraklarını çıkarıyorum. Bütün lahanalarımı aynı şekilde hazırlayıp bir süzgecin içerisine koyuyorum. Ardından çeşmenin altında bol suyla yıkıyorum. Bu arada sizlere hızlıca küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu küçük hatırlatmanın hemen sonrasında yıkadığım lahanaları kaynayan suyun içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir kapakla kapatarak yaklaşık 20 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Lahanalarımız pişerken ben de bir kabın içerisine bir kase yoğurt, bir çay kaşığının ucunda tuz, bir diş de ezilmiş sarımsak alıyorum ve karıştırarak hazırlıyorum. Daha sonra ocağa alıp altını orta ayarda açtığım bir tavanın içerisine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Tereyağımız erimeye başlayınca 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum ve birkaç kez karıştırdıktan sonra da hazırladığım biberli yağ karışımını ocaktan alıyorum. Ve önceden belirttiğim sürenin sonunda pişen lahanaları bir kevgir yardımıyla sıcak suyun içerisinden çıkararak ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. İlk sıcağı çıktıktan hemen sonra da sarımsaklı yoğurtla karıştırıp servis edeceğim tabağa aktarıyorum. Daha sonra da üzerine biberli yağ gezdiriyorum. Son olarak maydanoz yaprağıyla süsleyerek servise hazırlıyorum. Bana göre yapılışı oldukça kolay, harika bir lezzet oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.